Kale Hristiyanları, Kerküklü Hristiyanlar bugünlerde Noel Bayramı'nı kutluyorlar. Burada yaşayan nüfusları göçlerle azaldı, sayıları az da olsa her bayram cemaat bir araya geliyorlar. Tüm dünyadaki Hristiyan alemi gibi Kerkük'ün Türkmence konuşan Hristiyanları olarak bilinen Kale Hristiyanları da Noel'i kutluyor. Peki kim bu Kale Hristiyanları?
Qal'a Hristiyanları dördüncü qarından bunlar qal'ada yaşayırdılar. Təbii, necə Hristiyan oldular? Hristiyan dini təbşir olandan sonra qalxdılar, Hristiyan dinini aldılar və qal'ada sakin oldular.
Noel gelenekleri neler?
Bayramdan günü səbahları ertən herkes giderdi namaza. Namazımız kılardık. Bayram namazıdır. Ondan sonra gəlik evə, babanın əlini öpmək, nənənin əlini öpmək, qardaşlardan bayramlaşmaq. Ondan sonra gider herkes evine, bir evden otururlar, yemek yerdiler.
Kale Hristiyanı Louis Behçet'in bin sekiz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da Osmanlıca basılan bir İncil'i bulunuyor.
Ve İstanbul'da bin sekiz yüz seksen sekizde İncil e, tab olundu ve e, İncil de tab olundu e, Osmanlılar lügatıyla. Ve bunu hifz etmişim. E, benden sonra çocuklarıma vereceğim.
Kale Hristiyanlarının bazıları Müslüman olmuş.
İslam dini geldi, tefsir olanda aynı zamanda bir kısım Hristiyanlar Müslüman oldular ve indiye kalıplar Hristiyanlar Müslüman oluplar. Adları Hırmızı'dır. Hırmız Hristiyan adıdır ve indi de gene lakab var. Hırmızılar.
Kale Hristiyanlarının bazıları Irak'ı terk etmek zorunda kaldı.
Yani göç etmek çok azdı. Ahır ahırda olundu. Yani biz kabul etmerik. Yani benim uşağım e, koymam git, gitmez. Memleketini terk etmez. Orada gitse memleketin yazda yabancı oğlu. Var cemaat çıktı. Zuruf. Zulüm olundu. E, ittihad olundu. E, fakirlik var idi. E, gençti. Bu para istiri, edebilmiri. Kalktı çıktı yazıya belki dedi orada rızkını tapar.
Kaledeki eski evlerin dev anahtarları hala mevcut.
Tabii çıxsa baxsan qalı evləri, qapıları bir böyük qapıydı. Taxta qapı, möhkəm. Amma kilikləri indi kimin kiliki belə deyil idi. Kapı kilikləri bundan idi. Böyük bir demirden yapılıp hələqəliydi. Bu qoyulurdu və cebləri çox böyükdü. Qalxardılar, qurşaqların arasına qoyardılar özünü.
Louis Behçet kendisini bildi bileli Türkmenlerle, Araplarla, Kürtlerle bir arada yaşıyor. Kendisini her kesime dost biliyor ve en büyük arzusu bu topraklarda huzur ve dostluk olması. Abdülkadir Türkmen, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.